Bizim evde dört kişiyiz. Hepimiz on sekiz yaşını geçtik. Hepimiz ayrı ayrı TOKİ'ye başvursak şansımızı dörte katlar mıyız? Bu kulağa çok mantıklı bir strateji gibi gelse de TOKİ'nin bu konuda çok keskin bir kırmızı çizgisi var. Eğer başvurduğunuz proje alt gelir grubu veya kuralı satış ise cevap kocaman bir hayır. Kural çok basit ve net. Bir hane halkı adına, yani aynı çatı altında yaşayan, aynı adreste ikamet eden kişiler adına sadece ve sadece bir tane başvuru yapabilirsiniz. Hane halkı ne demek? Biraz onu açalım. TOKİ burada aynı adreste yaşayan eşleri ve velayeti altındaki çocukları bir bütün olarak kabul eder. Yani ben başvurayım, bir de eşim başvursun belki birimize çıkar diyemezsiniz. Sistem bunu fark ettiği anda, ki emin olun fark ediyor, başvurularınızın ikisi de geçersiz sayılır. Kuraya bile giremezsiniz. Peki on sekiz yaşını geçmiş, çalışan çocuğunuz sizinle aynı evde yaşıyorsa, o da bu kurala dahil mi? Evet, genellikle o da hane halkından sayılır ve ayrı bir başvuru yapamaz. TOKİ'nin amacı bir aileye dört ev vermek değil, evi olmayan dört farklı aileye birer ev verebilmektir. Bu, sosyal konutun temel mantığıdır. Bu kuralın delindiği anda ne olur? Diyelim ki sistem bir şekilde gözden kaçırdı. Siz ve eşiniz ayrı ayrı başvurdunuz ve ikinize ya da birinize kura çıktı. Sevinemezsiniz. Çünkü sözleşme aşamasına geldiğinizde sizden ikametgah belgesi, vukuatlı nüfus kayıt örneği istenecek. Yetkililer aynı adreste oturan iki kişinin başvurduğunu gördüğü anda hakkınızı orada iptal ederler. Hem başvuru paranız yanar hem de hayalleriniz yıkılır. Bu kuralın bir istisnası var mı? Evet, açık satış projeleri. Tıpkı ikamet şartı gibi açık satışlarda da TOKİ genellikle hane halkı başına tek başvuru kuralını aramaz. Eğer bir proje açık satışa çıktıysa, o duyuruda hane halkı şartı aranmamaktadır gibi bir ibare görürsünüz. İşte o zaman aynı evde yaşayan ve maddi gücü yeten herkes ayrı ayrı gidip o projeden ev alabilir. Ama bu sosyal konut projeleri için geçerli değil. O yüzden o çok beklediğiniz kuralı satışlarda bu hataya sakın düşmeyin. Aile içinde konuşun ve evi en çok kimin adına almak mantıklıysa tek bir kişi üzerinden tek bir başvuru yapın. Şansınızı artırmanın yolu bu değil, kurallara uymaktır.